Hepsize merhaba gençler. Videoya girmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Şu anda odada kim var? Sanal Gaming YT var. Odada bayağı bir Türk dolu. Yani inşallah video çıkartabiliriz. Galiba o da videoda. Bu video çıkması bile atmayı planlıyorum. Haydi videoda görüşürüz. Merhaba, benim bugün sana söylesi bilmiyorum kaçıncı bölümdeyiz. Odada Sanal Gaming var. Çok mutluyum. Oley işte bu. O da videoda galiba. Evet. Abi diyor herkes. Tamam neyse. Şimdi abi ben şurada şelaleye yaydırmak istiyorum. Ama abi herkesin de şelaleye gitmesi iyi olmaz ki be. Nereye gitsem nereye gitsem. Ben direkt o zaman şuraya gideyim. Sanal Gaming'de yollarımızı ayırmamız lazım. Çünkü aynı yolda gidersek belki de beni keseceği için. Şimdi abi kesin var ya videoyu çıkartır ha burada. Bu odada. Çünkü adam pro yani. Anlatabiliyor mu? Şimdi anlatabiliyor mu? Ha? Ha? Ne bakıyorsun? Ne anonim oluyorsun? Bak ilk kişiyi öldürdü bile. İlk kişiyi öldürdü bile. Çocuk pro. İşte bu. Tamam. Ben şu an çarda galiba. <coughs> Ban yazdı lan, ne banı? Atarım target. Target. Target atacak. Target atma bana. Target atma bize. Bize target atma. Target, target, target. Target, target, target. Bize target atacakmış gençler, korkuyorum. Abi kapımın önünde kim varsa gidebilir mi ya, videodayım. Şimdi aşağı in. Şöyle azıcık blok çalışam. Oltayı da şöyle. Şimdi abi bak bir kişi daha öldürdü. Ben size diyorum. <laughs> Ben size ne diyorum? Şimdi abi odada yine 14 kişi var. Abi ben bu videoyu atmayı planlıyorum. Odada çünkü sanal abimiz var. Sanal abimiz var. Daha önce de bir tane videomda şey olmuştu. Konuk olmuştu. Ha, konuk olmuştu dediğim şeydi. Video demiştim ya. Ben de videodaydım, o da videodaydı. Hatta galiba o 54. 56. ne bölümündeki adet işte beni kesince hayvan gibi gülen şeydi. Abi kaç. Kaç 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 please ya. Abi please. Video please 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 please. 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 Please please. Please biz bir please. Please. Abi çat diye bir yıldırım indi lan. Adam kendini öldürdü. Please. Itemları al. Kastırıyor.
Kaç. Abi bu arada Sanal Gaming yine son 85. <laughs> Yine abi ya. <laughs> Onu fark ettim şimdi. Şimdi. Abi. Tamam, bunu kestim ben. Tamam, ben bunu kestim. Abi adam bayağı bir canımı götürdü ya. Şimdi abi şu anda Sanal Gaming hala yaşıyor. Ve ben hala korkuyorum. Çünkü öleceğim diye. Şimdi abi şurada bir envanter düzenlemek lazım. Abi şunları bir at, gözünü seveyim ya. Bak oltalar kalsın da. Kimse gelmiyor lan. Şimdi şunu at, şunu at, şunu şunu. Abi Iron kılıç craft edeceğim şimdi. Tamam, güzel acı. Ben bir gideyim Iron Sword craft adam. Şimdi şuradan şöyle bir dümdük yaydıralım. Hala yaşadım lan. Tamam, yaşıyor. Yaşıyor işte bu. Tamam. Şu yemeği de yedik orada. Şuradan hemen ben bir kılıç craft edeyim. Tamam, şimdi. Buraya yalnız biri gelip bir kılıç craft etmiş. Abi chestleri de sömürmüş. Gitmiş. Ama yine de o only you. Tamam. Best of the item. Ama şurada şunları bir atmak istiyorum. Tamam. O ses neydi lan? Kulaklık ne biçim ses çıkardın? Abi video. Video abi. Abi bana dalıyor. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Bana dalma. Ha, istemiyorum. Video, video, video please. Please. Abi. Abi jitter yapacağım. Abi jitter yapacağım. Hiç kusura bakmasın da. Abi jitter yapacağım. Oha, kaçırdım lan. Oha. Oha. Kaçtı lan. Video, video. Abi öleceğim yalnız ya.
Abi öleceğim. Ölmek istemiyorum. Kaç. Şunu ye kaç. Şunu ye kaç. Şunu ye. Abi yarım kalp. Hayır, hayır. Please, please. 5 kalbi var la. Güldü lan. Nerere? Nere nere? KB dedi. Neyse abi, deathmatch yalnız. Neyse gençler, ben bu videoyu atıyorum. Hepsi hoşçakalın.